Vezir Nizamülmülk yazmış olduğu Siyasetname adlı eserinde devlet yönetimine dair bize çok aydınlatıcı bilgiler sunuyor. Bunlardan birkaçına örnek verecek olursak Sultan Gazneli Mahmud'un uygulamış olduğu nöbet sistemi bunlardan birine misal olarak sunulabilir. Gazneli Mahmud ordu mensuplarının, özellikle orduda önemli konumlarda vazife yapan kişilerin farklı ırklardan olmalarına çok özen gösterirdi. Mesela çadırı etrafında nöbet tutan askerlerin her birisi farklı etnik kökene sahipti. Kimisi Türk, kimisi Kürt, kimisi Arap, kimisi de Horasanlıydı. Bu askerlerin hiçbiri birbirinin dilini bilmiyordu ve hepsi birbirine karşı yabancıydı. Şimdi nöbet tutarken yanında yabancı birisi olunca o kişi vazifesini ihmal edemiyor. Çünkü yanındaki kişiyi tanımıyor. Yani beni şikayet edebilir korkusuyla vazifesini ihmal edemiyor. Eğer yanında nöbet tutan kişi onun yakın bir arkadaşı olsaydı, aralarında bir arkadaşlık bağı bulunsaydı vazifesini yapma konusunda o kadar da titiz davranmazdı. Hatta ve hatta ya benim yerime biraz da sen bak, ben bir yarım saat dinleneceğim gibi ihmallerde dahi bulunabilirdi. Ama yabancı ve tanımadığı birisi olunca ondan çekiniyor ve beni şikayet edebilir korkusuyla hepsi vazifesini çok iyi bir şekilde yapıyor. Bu yüzden önemli konumlarda vazife yapan kişilerin birbirini tanımamaları, birbirleriyle böyle bir bağ içinde bulunmamaları çok önemlidir. Arada sıcak bir arkadaşlık ilişkisi olursa herkes vazifesini ihmal edebilir. Çünkü hiç kimse birbirini şikayet etmez. Böylesine yakın arkadaşlık kuran kişiler arkadaşlarını şikayet etmezler. Tam tersine yaptıkları hataların üzerlerini örterler. İyi niyetle yaparlar bunu ancak bu hiç de doğru bir şey değildir. Yani vazifesini ihmal eden ve suistimal eden birisinin üst makama şikayet edilmesi gerekir. Zira o hata yapan, vazifesini suistimal eden kişinin yapmış olduğu hataya göz yummak ileride çok daha büyük sorunlara sebep olabilir. Nitekim günümüzde de bunun çok acı sonuçlarını görüyoruz. Diğer bir misalse Nizamülmülk müfettişlik konusunu ele alıyor. Yani teftiş ve denetleme yapan kişilerin tanınmaması ve denetleme ve teftiş esnasında zamanın belli olmaması konusunda çok önemli uyarılarda bulunuyor Nizamülmülk. Yani denetleme Yapılacak yerin ansızın denetleme yapılması gerekir. Mesela devlet kurumlarından birisi denetleneceği zaman denetleme saati hiçbir şekilde belli olmamalıdır. Ve oraya gidecek denetçiler hiçbir şekilde tanınmamalıdır. Ki orada bulunan memurların vazifesini yapıp yapmadığı doğru bir şekilde tespit edilebilsin. Maalesef günümüzde denetleme yapan kişiler, memurlar herkes tarafından tanınıyor ve denetleme yapacakları tarihi günler öncesinden haber veriyorlar. Ve çoğunlukla o denetleme yapılan kurumlardaki memurlar denetleme yapılan tarihte, o günde vazifelerini çok iyi bir şekilde yapıyorlar. Ama denetleme işi bitince tekrar eskisi gibi vazifelerini savsaklamaya devam ediyorlar. Tabii hepsi yapmıyor bunu ama çoğunlukla böyle görüyoruz. Abbasi halifelerinin ve diğer bazı İslam sultanlarının halk içerisinde gezen casusları olurdu ve bunlar devlet içerisinde vazife yapan memurların yaptıkları görevleri denetlerlerdi. Yani memurların vazifesini denetlemek için casus görevlendirirdi padişah. Yani vazifesini suistimal ediyor mu, halka haksızlık yapıyor mu diye. O devlet içerisinde bulunan memurlar da vazifesini en güzel şekilde yapmaya çalışırdı. Çünkü padişahın o casuslarının ne zaman nereden çıkacağı hiçbir zaman belli olmazdı.